Merhaba kıymetli dostlar. Böyle 60'a 61 ağaç kütüğüm vardı. Sehpa yapmayı planlıyordum. Sehpa yapmak için bir yerine epoksi döktüm. Güzel de oldu. Sonradan elimde sehpa fazla olduğu için buna saat yapmaya karar verdim. Bu şekilde arka tarafından mekanizmanın gireceği şekilde yerini açtım arkadaşlar. Orta deliğini deldim. Sonra eski bir saatten almış olduğum rakamların kalıp olarak kullandım ve oyma işi yaptım. Güzelce oyduktan sonra arkadaşlar renkli vernikle rakamların içerisini boyadım. Gördüğünüz gibi. Sonra kütüğü komple tekrardan vernikledim. Vernikledikten sonra arkadaşlar duvar saati olarak yapmayı planlıyordum ama sonradan bir acaba ayaklı bir saat mi olsa ki diye düşündüm. Şu saati yaptım. Şu an ayağının üzerinde çalışmalar yapıyorum. Ayaklı saat de olabilir. Normal duvar saati de olabilir. Artık bakacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen takip edin. Teşekkür ederim.